Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 147'deyiz. Orta seviye birinci soruyla başlayacağız. Birinci soruda neler verilmiş bakalım. Sin x bölü 2, cos y bölü 2, cos x bölü 2, sin y bölü 2. Sin cos, sin cos kalıbı biliyorsunuz bu. Nedir bu? Sinüsün toplam açılımıdır. İlk açımız x bölü 2 artı ikinci açımız y bölü 2 olacak. Bu değer a bölü 2 olarak verilmiş. Düzenleyelim birazcık. Yani bize verilen ifade sinüs x artı y bölü 2'dir. Bunu da ne olarak vermiş? A bölü 2 olarak vermiş. Bu bir dursun elimizde. Aşağıya bakalım şimdi. Aşağıda cos x bölü 2, cos y bölü 2, eksi sin x bölü 2, sin y bölü 2 var. Bu da biliyorsunuz kosinüsün toplam açılımı. Yani kosinüs x bölü x bölü 2 artı y bölü 2'nin açılımı. Bunu da ne olarak vermişler? 2 bölü b olarak vermişler. Yani düzenlersek eğer kosinüs x artı y bölü 2 eşittir nedir? 2 bölü b. Şimdi ne isteniyor bizden? Sin x artı y'nin eşiti isteniyor. Şimdi dikkat ederseniz x artı y bu açının ya da bu açının yani x artı y bölü 2'nin iki katı. O zaman sin x artı y'yi yarım açıya açarsak eğer şöyle bir şey olacaktır. 2 tane sinüs x artı y'nin yarısı çarpı kosinüs x artı y'nin yarısı. Zaten bizim elimizde bu değerler var bakın. Sin x artı y'nin yarısına a bölü 2 demiştiniz. Cos x artı y'nin yarısına 2 bölü b demiştiniz. Çarparsak bunları ne olur? Yukarısı 2a olacaktır. Aşağısı da b olacaktır. Yani birinci sorumuzun cevabı E şıkkı olacak. İkinci soruya bakalım. İkinci soruya geldiğimizde bakın. Sin x cos küp x, sin küp x cos x. Tabii ki bunun benzeri de soru daha önce çözmüştük. Sin x çarpı cos x parantezine alınabiliyor bu ifade. Sin x çarpı cos x parantezine alırsanız cos kare x eksi sin kare x kalacaktır. Cos kare x eksi sin kare x'in ne olduğunu biliyoruz. Sin x çarpı cos x gördüğümüz zaman ne yapacağımızı biliyoruz. Hemen 2 ile çarpıp 2'ye böleceğiz bunu. O zaman ne olur bakın yukarısı sinüs 2x bölü 2'yi unutmayalım. Çarpı burası da kosinüs 2x'in açılımı yani kosinüs 2x olacak. Yine bakın sin cos çarpım var. Yine bunu 2 ile çarpacağız. Toplamda yine 2'ye bölersek ne olur yukarısı bakın. Sin 4x olur. Aşağısı da 4 olmuş olur. Yani doğru cevabımız sin 4x bölü 4 olacak. Yani A şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda cos 15 eksi sin 15 ifadesinin değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi cos 15 eksi sin 15 ifadesini biz yazarken nasıl yazabiliriz? Hemen şöyle düşünelim.
Eğer biz cos 15 eksi sin 15 ifadesinin karesini alırsak ne olacaktır arkadaşlar? Bunun karesini hatırlayın. 1 eksi x sin 2a yani sin 30 olacaktır. O zaman bizim ifademiz yani cos 15 eksi sin 15 ifadesi karekök içinde 1 eksi sin 30 olur. Yani 1 eksi 1 bölü 2 olur. O zaman 1 eksi 1 bölü 2 1 bölü 2 olacağı için ne dersiniz bu ifadenin değerine? 1 bölü kök 2 diyebilirsiniz. Cos 15 eksi sin 15 ifadesi 1 bölü kök 2 eşittir. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. Dördüncü soru AB elemanıdır reel sayılar olmak üzere bir iki açılım verilmiş bakın. A artı B sin 2x. Tamam, buradan hemen yakalayalım. Kare aldığınız zaman ne olacak arkadaşlar? Sin kare x artı 6 tane sin x cos x artı 9 tane cos kare x olacak. Diğer tarafın karesini aldığınız zaman 9 tane sin kare x artı 6 tane sin x cos x artı cos kare x olacak. Artı cos kare x. Şimdi bir araya getirelim bakalım sin kare x'leri. Kaç tane sin kare x var? 10 tane. Kaç tane cos kare x var? 10 tane. Yani 10 parantezinde sin kare x artı cos kare x artı 6 parantezinde de sin x cos x. Yani 6 6 12 tane sin x cos x var burada. Eşittir a artı b çarpı sin 2x. O zaman ne yapacağız? Buradan sin 2x çıkarmaya çalışacağız. Buranın zaten 1 olduğunu biliyoruz. O zaman ne diyeceğiz? 10 artı 12'yi de 6 çarpı 2 diye bölelim. 2 çarpı sin x cos x şeklinde yazalım isterseniz. Eşittir a artı b sin 2x şeklinde yazabiliriz. Şimdi 2 sin x cos x'in değerinin zaten sin 2x olduğunu biliyoruz. O zaman ne olur bakın. A sayısının karşılığı olarak 10, B sayısının karşılığı olarak da ne var karşı tarafta? 6 var. O zaman A çarpı B 10 çarpı 6'dan 60 olacaktır. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak. Beşinci soru 2 tan alfa bölü 1 artı tan kare alfa. 1 artı tan kare alfa. Bu 1 eksi olsaydı yarım açıydı. Yani tan 2 alfaydı. 1 artı olduğu için tan 2 alfa seçeneğini en başta eledik. Şimdi ne yapacağız burada hemen? 2 tan alfa burada dursun. 1 artı tan karenin ne olduğunu biliyoruz biz. 1 artı tan kare yerine artık herkes sekant kare alfa yazabilmeli. Ya da 1 bölü kos kare alfa yazabilmeli. Bunun yerine 1 bölü kos kare alfa yazıyorum. O zaman tanjant alfayı da sin bölü kos şeklinde yazalım. Sin alfa bölü kos alfa. Ters çevirip çarparsanız çarpı kos kare alfa olur burası bakın. 1 bölü kos kare yukarıya çarpı olarak gidecektir. Koslardan biri sadeleşirse ne olur? 2 sin alfa kos alfa olur. 2 sin alfa kos alfanın değeri biliyorsunuz ki sinüs 2 alfadır. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak.
Burada elimizde ne var diye bakalım. Sin 3x artı sin x çarpı sin x. Çarpacağız bunu. Başka yapacak bir şeyimiz yok gibi görünüyor. Sin 3x çarpı sin x artı sin kare x olacak burası. Artı diyeceğiz yine. Cos 3x çarpı cos x eksi cos kare x. Şimdi hemen şunlara gözümüz çarptı. Sin 3x çarpı sin x var burada. Cos 3x çarpı cos x var burada. Bu bizim için bir şey ifade ediyor. Cos cos artı sin sin. Cos cos artı sin sin ne anlama geliyordu bizim için? Kosinüsün fark formülü. Yani kosinüs 3x eksi x aslında burası. Şurada da sin kare eksi cos kare var. Cos kare eksi sin kare olsaydı keşke. O zaman şöyle yazalım. Eksi parantezinde cos kare x eksi sin kare x diye yazalım. Bakın burası ne oldu? Kosinüs 2x oldu. Burası da yine kosinüs 2x'in açılımıydı. Buraya da kosinüs 2x derseniz birbirinden çıkardığınızda ne olur? 0 olur. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 7. soru. 7. soruda 45 derecelik bir açıyla ABC üçgeni verilmiş. AB kenarı verilmiş. AC kenarı verilmiş. ABC üçgenin alanı kaçtır diye soruluyor. Şimdi ABC üçgenin alanı nasıl bulacağız? Tabii ki bu kenarı biliyoruz, bu kenarı biliyoruz. Doğal olarak ne yapacağız? Sinüs alan formülünü kullanacağız. Kullanalım. Ne diyor sinüs alan formülü? 1 bölü 2 çarpı. İsterseniz şöyle düşünelim bakalım. Bakın buraya A derseniz bu da aynısı. Burası da A olacak. Yani 1 bölü 2 çarpı A artı 1 çarpı A eksi 1 çarpı sin 45 olacak. Aradaki açı 45 derece olduğu için. Yani 1 bölü 2 çarpı A kare eksi 1 çarpı kök 2 bölü 2 olacak. Şimdi çarpmayı yapalım isterseniz. En başta kök 2 bölü 4 yazalım. Şimdi A kare eksi 1. A dediğiniz şey buydu değil mi? Bunun karesini alacağız şimdi. Yazalım onu. Sin 22,5 artı cos 22,5'un karesi eksi 1 ile çarpılacak kök 2 bölü 2 değerimiz. Şimdi bakın sin artı cosun karesi bizim için ne anlam ifade ediyordu? Hemen hatırlayalım. Kök 2 bölü 4 burada dursun. Şurası bizim için 1 artı sin 2x'ti. Yani 1 artı sin 45'e eşit olacak burası. Çünkü 2x 45 oluyor. Eksi 1. Birler gittiği zaman ne olacaktır bakın. Kök 2 bölü 2 çarpı sin 45 olacak. Kök 2 bölü 4 çarpı sin 45. Sin 45'in değeri de kök 2 bölü 2 biliyorsunuz. Çarparsanız bu iki ifadeyi 1 bölü 4 bulunacaktır. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Tanjant 55 kök x olarak verilmiş. Kosinüs 340 ifadesi soruluyor. Kosinüs 340 ifadesini 55'e benzeteceğiz. Önce 340'ı biraz küçültelim. Burayı kosinüs 360 eksi 20 yazdığınızda 4. bölgede kosinüs artı olduğu için kosinüs 20. 20 ile 55'in bir bağını kuramadık. 20'yi bir dönüştürelim. Kosinüs 20 gördüğümüz yere ne yazabiliriz? Sinüs 70 yazabiliriz. Bu bir elimizde dursun. Öte yandan 55 ile 75'in de bir bağı yok. O zaman tanjant 55 yerine bunu 90'a tamamlayan açı 35 derece, kotanjant 35 yazabiliriz. Bu da kök x'e eşitmiş. Bakın şimdi 70 ile 35'in bir bağı var. Birbirinin iki katı. O zaman ne diyeceğiz? Sin 70'i arıyoruz. Yani aslında 2 tane sin 35 çarpı kos 35'i arıyoruz. Elimizdeki tek veri kotanjant 35. O zaman üçgenimizi çizeceğiz. Buraya 35 derece diyeceğiz. Komşuya karekök x, buraya 1, buraya da karekök içinde x artı 1 diyeceğiz. Gidip değerleri yerlerine yazmak kaldı sadece. Sin 35'in değeri biliyorsunuz 1 bölü karekök içinde x artı 1 karşı bölü hipotenüsten çarpı kosinüsün değeri de kök x bölü karekök içinde x artı 1 olacaktır. Yani çarparsak eğer 2 kök x bölü paydamızda x artı 1 olacaktır. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet, 9. soruya bakalım beraber. 9. soruda ne verilmiş bakın. ABC ve ACD birer dik üçgen. ABDC'nin 3 katı olarak verilmiş. ABC açısı alfa, ACD açısı 2 alfa olarak verilmiş. Tamam. Önce şu bilgiyi kullanalım. AB 3 ise DC 1'dir. Bu şekilde iki tane dik üçgen içinde farklı açılar ya da aynı açılar verildiği zaman mecburen ortak kenarımızı kullanmak zorundayız. Bunu biliyorsunuz zaten. Buraya ne vereceğiz? Bir harf vereceğiz. Şimdi şu üçgene bakarak alfanın nesini bulabilirim diye düşündüğünüzde alfanın kosinüsünü bulabilirsiniz. Nedir kosinüs? Komşu bölü hipotenüs, yani A bölü 1'dir. Bu üçgene bakarak ne bulabiliriz? 2 alfanın sinüsünü bulabiliriz. Sinüs 2 alfa değeri de A bölü 3'tür. Biz A yerine kos alfa yazabiliyoruz 1. Ayrıca sin 2 alfayı da yarım açıya açabiliyoruz. O zaman 2 sin alfa kos alfa diye sin 2 alfayı açalım. A yerine de kos alfa yazalım. Bölü 3 olarak bulalım bunu. Kos alfalar gitsin bakın. Burada ne olacaktır? Sin alfanın değeri. Hemen sin alfanın değerini 2'yi de bölerseniz 1 bölü 6 olarak rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak. <clears throat> 10. soruya bakalım. 10. soruya geldiğimizde <clears throat> değerleri yerlerine yazalım isterseniz. AB uzunluğuyla DB uzunluğu birbirine eşit verilmiş ve buralar 4, 4 olarak, yani CD'nin 4 katı, CD 1 derseniz buralar 4, 4 olacaktır. Tanjant alfanın değeri nedir diye soruluyor. Buna benzer soru yine çözmüştük. Bakın burası 90 eksi alfa. O zaman ikizkenarlıktan dolayı burası da 90 eksi alfa. Şuraya ne olmak kalıyordu? 2 alfa olmak kalıyor 180'e tamamlamak için. Bu arada şurasının 5 birim olduğunu görebiliyorsunuz. 5, 4, burası da 3 birim olacak. Yani büyük üçgenden ne bulabiliyoruz? Tanjant 2 alfanın değerini bulabiliyoruz. Tanjant 2 alfanın değeri neymiş? Karşı bölü komşu, yani 3 bölü 4. Peki tanjant 2 alfa nasıl bulunuyordu? 2 tane tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfa ile bulunuyordu. Şimdi burada içler dışlar yaparak gayet rahat tan alfayı bulabiliriz. 3 eksi 3 tane tan kare alfa eşittir 8 tane tan alfa olur. Hepsini bir tarafta toplayalım. Tan kare alfayı artı yapmak için karşıya atalım. 3 tan kare alfa artı 8 tan alfa eksi 3 eşittir 0. Buradan çarpanlar 3 tan alfaya tan alfa gelecektir. Buradan çarpanlar 3'e 1 gelecektir. Bu artı bu eksi 3 tan alfa ile 3 çarpılacak. O yüzden aynı paranteze koymuyorum. 3 tan alfa eksi 1 çarpı tan alfa artı 3 diyeceğim. Buradan tan alfanın değerini ne buluruz arkadaşlar? Tan alfanın değerini 1 bölü 3 ya da eksi 3 buluruz. Ama alfanın dar açı olduğunu biliyoruz. Yani eksi 3 olma şansı yok. O yüzden tan alfanın değerini 1 bölü 3 olarak bulduk. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. 11. soruya bakalım. 11. soruda bir cambaz boyları 12 metre olan iki direk arasında gerilen bir halatın üzerinde gösteri yapmaktadır. Cambaz halatın orta noktası olan K noktasına geldiğinde cambazın yerden yüksekliği 8 metre oluyor. Evet, görülebiliyor. İki direk arası 6 metre. Orta nokta olduğuna göre bakın burası 3 metre. Burası da 3 metre olacaktır. Kosinüs BKA'nın değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakın şöyle çizelim önce. Üçgenimizi bir oluşturalım. Buradan buraya ve buradan buraya üçgenimizi oluşturduk. Burası ikizkenar bir üçgen. Hemen geri alalım. Şöyle üçgenimizi oluşturduk. Burası ikizkenar bir üçgen. Yani buradan biz bu dikmeyi devam ettirirsek eğer biliyorsunuz ki burası da 3 birim, burası da 3 birim olduğu için ikizkenar üçgen olduğunu teyit etmiş oluyoruz. Öte yandan 12 birimlik bir direğimiz vardı. Buraya kadar 8 birimse yukarıya 4 birim kaldı. Burası da 5 birim oldu. Şuradaki açıyı da iki eşit parçaya böldü. Yani ben bu açılara alfa alfa dersem BKA açısı 2 alfa olur. Kosinüs 2 alfa değeri soruluyor bize. Şimdi bu üçgenden alfanın herhangi bir değerini bulup yola çıkabiliriz. Ne diyeceğiz kosinüs 2 alfa için tabii ki? Kosinüs 2 alfa dediğiniz değer 2 tane kos kare alfa eksi 1 şeklinde yazılabilir. Kos alfanın değeri bakın komşumuz 4, hipotenüsümüz 5, 4 bölü 5 olacak kos alfa. Yazalım yerine 2 çarpı 4 bölü 5'in karesi eksi 1 olacak.
Yani 16 bölü 25, 32 bölü 25 eksi 1 derseniz eğer cevabımız ne olacaktır? 7 bölü 25 olacaktır. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak. <clears throat> 12. soru. 12. soruda AB diktir BC verilmiş. AC 2 cm olarak verilmiş. AD eşittir DC uzunluğu nedir diye soruluyor. Şimdi bakın burası alfa ise burası da alfa. Alfa bir dik üçgenin içinde. Şimdi alfa ile ilgili bir şeyler bulmaya çalışacağız. Ancak şöyle bir sorunumuz var. Bu arada buranın da 2 alfa olduğunu görelim. Üçgenin hiçbir kenarını bilmiyorum. Bana hangi kenar lazım olacaktır? Bana bu kenar lazım olacak. Bu kenara x diyelim. Şimdi 2 alfa da işin içine girecekse eğer ortak kullandığımız kenar y kenarı. Zaten soru y'yi sorduğu için muhakkak buraya bir harf vermek zorundaydık. Şimdi büyük üçgene bakarak alfanın karşısı ve hipotenüsü belli. Ne bulabiliriz? Sin alfayı bulabiliriz. Sin alfa dediğiniz değer x bölü 2'dir. Peki küçük üçgene bakarak ne bulabiliriz? Sin 2 alfayı bulabiliriz. Sin 2 alfa nedir arkadaşlar? Sin 2 alfa değerimiz x bölü y'dir. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Şimdi ben burada x yerine ne yazabileceğimi görüyorum. Bakın bunu karşıya atarsam x dediğim şey ne olur benim? 2 tane sin alfa olur. Hemen gidip yerine yazıyorum. Sin 2 alfayı da yarım açıya açalım. 2 sin alfa cos alfa eşittir 2 sin alfa bölü y oldu. Burada 2 sin alfalar gittiği zaman cos alfa 1 bölü y olur. Daha doğrusu y eşittir 1 bölü cos alfa olur. Zaten y'yi arıyordum. 1 bölü cos yerine ne yazabiliyorum? Sekant alfa yazabiliyorum. O zaman cevabımız D seçeneği olacaktır.